Atasözlerinden hangisi verilen deyim ve açıklamasıyla aynı doğrultudadır? Göze almak, gelebilecek her türlü zararı ve tehlikeyi önceden kabul etmek. Zahmet çeken rahmet bulur. Bu, bir şeyde başarı istiyorsan emek sarf etmek zorundasın demek. Hamama giren terler ise göze almayı kabullenmek demektir aslında. Bir iş ve bu işin getirdiği zorluklar. Sen bu zorlukları önceden kabul edeceksin demek. Tıpkı yukarıdaki ifadeyle örtüşüyor. Gürültü istemeyen adam demirci dükkanına girmez. Bu da bir şey istemiyorsan o işi yapma anlamında kullanılan bir ifadedir. Bunlar A ve C seçeneği elendi. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz da yine emekle alakalı. Bir şeyde başarı istiyorsan emek sarf etmen lazım. Bir karşılık bekliyorsan emek sarf etmen lazım demek. Burada hamama giren terler dediğimiz gibi zor bir duruma kalkışan bir kişi o işin getirdiği zorlukları göze almalı. Evet, sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.